Böyle ay. Canım aşırı lahmacun çekti ve daha öncesinde hiç yapmadım. Tek kişilik lahmacun yapacağım. Bakalım yapabilecek miyim? Lahmacunun tabanında sürpriz. Malzemelerimiz bunlar. Etimi köşeye atıyorum. Üstüne su dökün diyorlardı. Bandırayım. El becerilerimi Yakup Usta'ya benzetmişsiniz. <laughs> Çok üzüldüm. Aynı şekilde doğruyorum. Bence her şeyi çok güzel yapıyorum. Hatta bakmadan da çok rahatlıkla kesebilirim. Hissetmek yeterli. Bu kadar yeter. <laughs> Maydanozları şu şekilde yapıp böyle doğrayacağım. Ben bunları rondoya da atabilirdim. Maydanoz, sarımsak, domates ve soğan bir araya gelince o kadar güzel bir koku yayılıyor ki. Bayılıyorum. Böyle. Böyle iyice eziyorum. Lahmacun da ne bileyim yani dışarıdan yiyelim bir zahmet. Çok zormuş. Biber salçası atıyorum. Kıymalarımı şöyle. Ay. Tuz, karabiber, zeytinyağı atalım şöyle. Mis kokuyor. Sakın beni yargılamayın ama bana bu. <laughs> Uğraşamam ben öyle hamurla falan. Ne yapayım? Yarısını atalım bari. Böyle güzelce yayıyorum. Hepsini koymam gerekiyor. Böyle komple bol etli, sarımsaklı ve soğanlı. Fırına götürüyorum. Hemen denemek istiyorum. Hangisini koysam bilmiyorum. Bir tane roka koyayım. Ay çok güzel olmuş. Limon sıkarım. Şu tabağa geçirmek istiyorum. Ay şu an lahmacun yiyeceğim. Benim aldığım lavaştan alın. Anlamıyorum. Çok güzel. Aşırı pratik, toplam on dakikamı aldı. Ne olursunuz yapın. Bunları böyle.